Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım arkadaşlar. İster bebek örgülerinize, ister yetişkin örgülerinize kullanabilirsiniz. İsterseniz atkı, bere yapabilirsiniz. Her şeye yakışabilecek bir model arkadaşlar. Hem de çok gösterişli, çok da kolay bir model. Şöyle ben ilmeklerimi hazırladım. E, ipim Alize Baby Best arkadaşlar. İpimi şöyle kenara alayım. İlmeklerimi hazırladım arkadaşlar. Üçün katı artı kenar ilmekleri olacak. Ben birer tane kenar ilmeği bıraktım. Ama siz kenar patı ya da ne yapacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir ters, ters bir düz lastiğimi yaptım arkadaşlar. Böyle göz kararı yaptım. Siz ne kadar yaparsanız. Buyurun anlatımına geçelim. Örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Modelimin ilk sırası. Hepsini düz olarak örüyorum. dört sıra önde düz olacak şekilde, arkada ters, önde düz örüyoruz arkadaşlar. dört sıra düz örgü elde edeceğiz. Oldukça güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. Çok da kolay. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, hepsini düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Hepsini ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası. Evet, modelimin ikinci sırasında ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimin üçüncü sırası ön yüzündeyim. Burada da hepsini düz olarak öreceğim. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Hepsini ters örüyorum.
Şimdi ön tarafta model kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi dört sıra düz oldu. Şimdi model kurulumu yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğim var. Bu üçünün içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmekleri bırakmıyorum. Üstünü bir doluyorum. Bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Ve üç ilmeğimi bıraktım. İpimi arka tarafta yine düz olarak örüyorum. üç ilmeğime battım. Bir ilmek çıkardım. Bir artış yaptım. Bir kez daha ilmek çıkarıyorum içinden. üç ilmekten üç tane ilmek çıkardım yani. Yine üçünün içine batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir artış yapıyorum. Şöyle. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Evet, modelim bu kadar kolay arkadaşlar. Yine üç ilmeğin içine battım. Bir ilmek çıkardım. Bir dolama yaptım. Bir kez daha ilmek çıkarıyorum. üç ilmeğin içine battım. Pardon, kaçtı. Şuradan tekrar. Üçünden bir ilmek çıkarıyorum. Bir artış yapıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Yine üç ilmekten bir ilmek çıkardım. Bir artış yaptım. Bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Böyle arkadaşlar. Son üç ilmeğim kaldı. Bunu da aynı işlemi yapıyorum. Bir ilmek çıkardım, bir doladım. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, şöyle üçerli ilmeklerim oldu gördüğünüz gibi. Örgümün arka yüzündeyim. Şimdi yine aynısını yapacağız arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Üçünün içinden şöyle üç, üçlü belli zaten arkadaşlar ilmeklerim. Şu üçünün içinden bir ilmek çıkardım. Bir artış yaptım. Bir ilmek daha çıkarıyorum.
Yine bu üç ilmekten belli arkadaşlar, üçerli gruplanmış şekilde duruyor. Üçün içine battım, bir ilmek çıkardım. Bir artış yaptım. Bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Yine üç ilmeğime birden batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir artış yapıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarmış oluyorum yani. üç ilmeği battım. Bir ilmek çıkardım. Bir dolama yaptım. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Yine aynı şekilde bir ilmek çıkardım, bir artış yaptım. Bir ilmek daha çıkarıyorum. üç ilmeği birden battım, bir ilmek çıkardım, bir dolama yaptım. Bir ilmek daha çıkardım. Son üç ilmeğim kaldı. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir ilmek çıkardım, bir artış yaptım. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Son ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, böyle altı sırada bir tekrarlayan örgü modeli arkadaşlar. altıncı sıramı ördüm. Şimdi yeni modelime başlıyorum. Yine dört sıra düz öreceğim. Sonrasında yine model kurulumu yapacağım. Şöyle ben bir sırayı öreceğim arkadaşlar. Biraz modelimin belli olması için. Hiçbir işlem yapmıyorum. Hepsini düz olarak örüyorum. Önde düz, arkada ters öreceğim yine. Gördüğünüz gibi kolay bir model arkadaşlar. Çabuk da ilerleyecek. Aradaki bu düz örgülerimiz sayesinde. Evet, şöyle göstereyim size. Bu şekilde gayet güzel oldu. Benim bir ön çalışmam vardı arkadaşlar. Onun için devam etmeyeceğim. Şu ön çalışmamı size göstereyim.
Şöyle arkadaşlar, bunu da kırmızı renkten örmüştüm. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şöyle yakın çekim göstereyim. Gayet hoş bir model oldu arkadaşlar. İster bebek örgülerinize, ister yetişkin örgülerinize kullanabilirsiniz. Atkı bere çok güzel olur bundan. Atkı bere örebilirsiniz. Şöyle arkadan görünümünü göstereyim. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.